Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hileli e, otobüs simülatörü indireceğiz. İlk öncelikle buraya Android Club yazıyoruz. Android şimdi buradan çıktı zaten. Ve en baştakine tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı doğru geliyoruz. Nerede? Heh, burada çıktı zaten önüme. Gördüğünüz gibi. Ve dört tane seçenek çıkıyor arkadaşlar karşınıza. En üsttekini seçiyorsunuz arkadaşlar. Oyunu indir diyoruz. Ve burada böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Hiç buna kalmayın arkadaşlar. Direkt geri tuşuna basın. Çıkmıyor. Zor çıkıyor. Allah Allah. Heh, çıktı. Burada da böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buna da kalmayın. Böyle burada çarpı işareti var, ona basın. Burası da indirme işlemi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mavi bir tane buton var ve beyaz var. Maviye basıyoruz arkadaşlar. Ve burada da tik işaretleme butonu var. Ona bastıktan sonra mavi butona tekrardan basıyoruz. Böyle bir önünüze böyle bir yazı geliyor. Mavi yazıya bastıktan sonra zaten iniyor. Bende de yeterli depo olmadığı için indiremiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.